Önceki bölümde.
Ana çıkıyor lan.
Aa, Maya!
Çıkıyor. Yap Özgü çabuk yap yap yap.
Aa, cızırdamaya başladı.
Özgü.
Ne?
Ana geri düştü içine.
Neşeli.
Ne oldu? O. Aa. Puh, Allah kahretmesin. Puh, Allah kahretmesin. Nasıl yakalandık biz Özgü ya?
Ben de anlamadım ki Neşeli bir anda oldu.
Güvenlik kameralarını iptal etmeyi unuttuk. Bozmayı unuttuk. Ne yapacağız şimdi?
Neyse Neşeli, en azından kimliklerimizi bilmiyorlar.
Nasıl bilmiyorlar Özgü? Bir maske mi gizliyor lan seni?
Biliyor. Yani.
Maske taktın ha, sen Özgü değilsin ha.
Ya kılık değiştirdik yani o kadar.
Tamam Özgü tamam. Maske takmış kılık değiştirdim diyor. Saçım bile aynı lan.
Neşeli tamam ya.
Saçım bile aynı Özgü.
Ya tamam Neşeli, bana niye yükleniyorsun bu kadar? Sanki ben yaptım.
Kurtaramadık da ya.
Ayrıca Maya'yı sen kurtarmak istedin.
Aha.
Ölüm tehlikesini göze alarak bizi bu pis yere getirdin.
Ne yapsaydım? Kendi haline bıraksaydım. Bu arada Maya da senin yüzünden orada.
Ay kurtarıyordum bu arada. Flicker gelmeseydi kurtarıyordum. Ah, Flicker'ın ağzına tüküreyim.
Bizi burada leş gibi yere getirdi ya.
Iy, koltuğu da kapmış. Ay şeri.
Ne Özgü? Oraya otur ver, ne olacak? Gel sen buraya otur.
Olur. Çekil.
Gel gel otur.
Çekil oturacağım.
Ha başın göğerdi şimdi, daha mutlusun değil mi Özgü?
Ha. Evet. Evet o.
Ha iyi iyi.
Duruyorum burada.
İyi Özgü dur dur.
Duracağım.
Allah Allah, sanki böyle dursan ne olur, öyle dursan ne olur.
Sen de öyle.
Leş gibi yerdeyiz be.
Gece masada yatmak ne kadar zordu biliyor musun tabakların üstünde?
Bana bakın. Aa, şey.
Merhaba abi.
Sonunda sizi yakalamayı başardım. O şey. Biz sadece Maya'yı istiyoruz. Sizi işbirlikçim sayesinde yakaladım.
İşbirlikçin kim?
İşbirlikçisi. Allah Allah.
Glitch mi?
Aranızdaki o zeki, o akıllı, o dahi sayesinde bütün planlarınızı bozacağım.
Bir dakika, aramızdaki mi?
Bir dakika bir dakika. Özgü.
Aramızda bir şey yok Neşeli.
Aramızda bir şey yok.
Bak sen buradasın, ben buradayım.
Tabak var, kirli tabak.
Aynen, mum var. Mum mu?
Gerçekten, gerçekten çok zorluyorsunuz beni. Aranızdaki o zeki pet sayesinde
Zeki Pet.
benimle işbirlikçi olmayı kabul eden
Maya mı?
Maya. Aa, Zeki dedi.
Maya. Vay be, arkamızdan
Gerçekten. Susun ya. Vesile vesile.
Aa! Hadi ya.
O doğru.
Evet, Zeki dedi Neşeli, nasıl anlamazsın ya?
Neyse. Buradan asla çıkamayacaksınız. Ve buraya öyle bir iksir yaptım ki sadece 5 saatiniz var. Eğer buradan çıkamazsanız kendi kendinize yok olacaksınız. <laughs> Oh. Özgü.
<clears throat>
Özgü.
Neşeli'cim, senin yüzünden.
Lan! 5 saat dedi lan.
Dedim ben sana. Sen buraya ölüm tehlikesini göze alarak geldin Neşeli. Beni ilgilendirmiyor.
Al bak.
<laughs> Ben gidiyorum.
Oğlum bak. Sana bir şey diyeyim mi? Maya senin sayende satıldı. Biliyorsun değil mi?
Efendim?
Senin yüzünden.
Efendim? Ha öyle mi?
Sen olmasaydın bunların hiçbirini yaşamayacaktık lan.
Ya hadi oradan ya.
Biz evli mutlu çocuklu olarak yaşıyorduk lan.
Hadi oradan.
Ne istedin lan bizden? Ne istedin Özgü? Senin yüzünden. Ya söyleyecek bir şey bulamıyorsun değil mi?
Ya gidiyorum ben ya. Evet ya.
Haklıyım çünkü.
Neyse Neşeli konuşma ya.
Ya yürü ya.
Neşeli bir şey. Allah kahretmesin.
Ana.
Yandık Neşeli.
Bura ne böyle?
Biz bir dakika Neşeli.
Ne?
Sen buraya gelmeden önce benim kılıcımı mı aldın?
Ne var Özgü?
Neden aynı kılıçtan sende var?
Dün de vardı. Dün hiçbir şey demedin.
Fark etmedim.
Nasıl fark etmedin Özgü? Hayvan kadar sırtımda duruyor.
Aynı kılıcı takmış özenti pislik.
Özgü.
Oha Neşeli, havada yüzüyor.
Ölümde... Ana! Havada yüzüyoruz.
Aa çok güzel. Ay.
Neyse gel gel.
İyi misin?
Özgü.
Düştü.
5 saatimiz var sadece. Ne yapacağız? Buradan nasıl çıkacağız?
Bir şey diyeyim mi? Bizim 5 saatte buradan çıkmamız imkansız. Geri dön.
Ne demek imkansız?
Geri dön bari şurada uzanarak 35 ekran televizyonumuzu izleyerek.
Özgü. Gelir misin buraya? Şimdi.
Neşeli ya.
Şimdi. Çok dahice, akıllıca ve zekice düşünmemiz lazım ki...
Sihir.
Özgücüm sus ya. Sihir yok diyoruz hala sihir diyor.
Sihir gücü olmayan sıradan insanlar gibi buradan kurtulmamız gerekiyor. Tamam. Normal insanlar gibi yapacağız. Neşeli.
Çok güzel, normal insanlar gibi yaptın Özgü.
Neşeli.
Gel Özgü gel.
Neşeli. Ay.
Gel gel. Şimdi. Burası anladığım kadarıyla bir labirent.
Yok, yemin et Neşeli.
Ana Özgü.
Ne?
Orada alevler var.
Ve çıkış yok.
Ne yapacağız?
Ve kostümüm de yok. Ve sihir gücüm de yok.
Benim de yok.
Işınlanma yeteneğimi kaybettim.
Benim zaten yok.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız ya?
Dur. Burada mutlaka bir şeyler olmalı. Aa, bak.
Dur dur bir dakika. Şurada düğme gibi bir yer mi var?
Havaya bak.
Havaya mı?
Havaya bak.
Bakayım.
Bak.
Ana!
Ya.
E biz oraya nasıl gideceğiz?
Onu bilmiyorum Neşeciğim. Nereden bileyim onu?
Nasıl bilmiyorum Özgü.
Ne bileyim?
Aa!
Ne?
Buldum.
Ne?
Yüksek zıpla enerji içeceğinden var mı? Bende de var.
Aa gerçekten mi?
Ha. Evet bak.
Sen hesabı yeni açmadın mı?
Sana ne Özgü?
Neyse Neşeli.
Sana ne Özgü?
Çok mantıklı bir fikir bu arada. Tamam. İçtim.
Evet. İçtim.
Tamam. Sende kaç tane vardı bu arada?
4 tane.
Ve harcadın.
Ne Özgü?
Gel. Gel.
Tamam bak bak bak.
Neşeli. Neşeli neredesin?
Buradayım.
Neşeli?
Buradayım Özgü.
Kaybettim seni.
Özgü.
Ay Neşeli.
Özgü neredesin?
Ay Neşeli.
Ana ben bir yere geldim lan.
Anam çekirge gibi zıplıyor.
Özgü. Bir yere geldim.
Efendim? Neşeli.
Burası beni bir yere ışınladı. Aleve dey.
Aleve mi değil?
Aleve dey.
Ay.
Bak.
Aa.
İşte çıkışımız.
Vay.
Ya. Bunu hesaba katmadılar. Ha. Hadi bakalım.
Neşeli.
Hadi gel Özgü.
Biz buradan nasıl gideceğiz?
Bak Özgü şuradan şöyle atlarsak oradan da öyle hoplayınca şurada şöyle sağa doğru.
Hı hı. Göstersene bir.
Bak şimdi dur göstereyim Özgü. Bak şimdi ben buradan böyle takip et beni.
Tamam, takip ediyorum seni.
Ben kahraman gibi bir şeyim Özgü. Aa, dur. Bir dakika dur. Dur dur bir dakika. Bir dakika Özgü. Evet şimdi. Bak takip et beni kızım.
Ediyorum.
Öğren bunları.
Tamam git sen, ediyorum.
Bak şimdi ben gidiyorum. Zor durumda falan kalırsam dur bir dakika ama şey oldu.
Anladım.
Bir dakika Özgü.
Hı.
Şimdi
Neşeli. Yürü yürü.
tamam ya. Özgü olmuyor.
Beni takip et Neşeli'cim.
İyi tamam. Sen parlak fikrinle hadi. Aa, oraya doğru gidiyorsun da niye oradan geldik zaten.
Oradan geldiğimiz ne malum?
Bu taraf Özgü oradan gel.
Oradan geldiğimiz ne?
Bakar mısın oraya? Oraya bakar mısın? Hala oraya.
Belki oradan geldik. Belki Flicker şaşırtmaca yapıyor.
Özgü oradan geldik bu tarafa gideceğiz ya.
Efendim. İyi.
Niye böyle yapıyorsun Özgü?
Beni takip et Neşeli.
Özgücüm edemiyorum edemiyorum. Gelemiyorum Özgü.
Neşeli ya.
Ana geliyorum lan.
Gel. Ha, bak buraya zıpla. Ha, ha.
Tamam.
Aa, aferin sana.
Oh be. Tamam kurtaracağız. Maya kurtarmaya geliyorum seni.
Ne var Özgü? Günün kahramanı ben olsam ne olur?
Ya ben daha Maya'yı kurtardıktan sonra prensese dönüşeceğim Neşeli.
Ne? Ne?
Evet, kanatlarım çıkıyor benim.
Kanatlarım mı?
Evet, hadi gel.
Ya ne alaka Özgü be?
Hadi. Gel sen gel.
Benim de pelerinim çıksın o zaman ha.
Ya hadi. Tamam çıksın. Olur.
Tamam. Bana pelerin yap Özgü.
Tamam yaparım aşkım.
Tamam.
Gel.
Evet.
Aa buna değil buna. Aa geldik geldik vallahi geldik. Aa.
Vallahi geldik ha. Tam şu arabaya da binince ana bin bin.
Kurtulduk ha. Hadi. Bin Neşeli, ben süreceğim.
Tamam tamam bindim.
Lan in in in. İn oradan ben.
Hayır lan.
Üf, tamam hadi sür hadi.
Hadi, hadi bakalım. Oh be, han çıkışı yoktu. Han çıkışı yoktu.
Hadi hadi Neşeli sen sür boş ver.
Tamam sürüyorum.
Neşeli'cim sanki gidiş yolu daha farklıydı.
Özgü bak şimdi o gidiş yolu ya.
Ha.
Bu farklı yoldan gittiğimiz için böyle bak buradan.
Sen nereden biliyorsun?
Ya Özgü beni takip et ya, bak buradan gideceğiz.
Nereden biliyorsun?
Şimdi dal.
Tamam. Neşeli sen de pedal çevirsen. Heh.
Ya ne var Özgü, azıcık çevirsen.
Heh. Neşeli Süper Mario mu bu?
Evet Süper Mario, git git Özgü, düz git.
Allah'ım.
Şuradan sola dön.
Ay.
Sola dön.
Tamam.
Özgü bir araç bulamadın değil mi? Bebek arabası buldun.
Ne yapayım Neşeli? Aa.
Bu ne lan?
Ondan sonraya gelmişim.
Ana saraymış.
Taç giyme töreni yapıyorlar Neşeli.
Daha çok cenaze olmasın.
Neşeli'cim saray.
Saray mı? İyi de bu sesler ne Özgü?
Bilmem.
Allah Allah.
Aa.
Ne yapıyorlar acaba? Ayin falan mı yapıyorlar lan?
Ya saçma ama. Aa.
Neyse Özgü kaç kaç.
Ay kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
<laughs> Gidelim biz.
Ay gidelim Özgü.
Ay Neşeli bir şey söyleyeceğim. Ne kadar yol kaldı?
Söyle. Az kaldı az.
Aa.
Ana Özgü.
Ay Neşeli.
Kavga sesi. Yürü yürü. Sür sür sür.
Allah kahretsin.
Ay belalı bir mahalleden geçiyoruz Özgü.
Kaç kaç.
Allah kahretsin. Puh.
Allah.
Şansımıza bak ya. Oh be sonunda geldik ha.
Bütün gözler üzerimizde gibi hissediyorum ben ama.
Ya gerçekten Özgü ya. Ya gene bulacaklar.
İyi Neşeli. Ay evet ya, hadi hadi. Şş, bu sefer çok dikkatli olacağım.
Tamam. Onlar bizi bulmadan anında gitmemiz lazım. Özgü.
Efendim.
Buradan sonrasında uçakla gidelim bence.
Tamam Neşeli, çıkarıyorum hemen. Evet Neşeli'cim.
Evet bakalım.
Şimdi Maya'nın olduğu yere doğru gidiyorum ben.
Hadi bakalım git Özgü.
Hadi bakalım.
Pamuk şekerim benim ne zorluklar çekiyor.
Pamuk şekerim ne ya?
Sana ne Özgü, birbirimize bir lakap taktık.
Pamuk şekerim nedir ya?
Sana ne Özgü ya? Sen ne kadar kıskanç bir kişiliksin ya.
Maya, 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 Maya.
Maya, Maya. Susun be. Maya falan yok.
Tamam. Allah aşkına. Daha demin Maya diyordunuz ya. Ya orada olduğunuzu biliyorum, konuşsanıza. Tamam konuş.
Sakın.
Tamam konuşmayacağım, sen de konuş. Ya Allah aşkına sesiniz duyuluyor ya. Maya falan yok. Maya'yı başka yere götürdük. Ağzında bantladım bir güzel. Tamam konuşmuyorum.
Sakın.
Tamam. Konuşmuyoruz biz ya. Tamam Özgü, söyledim daha şarkısı.
Evet, iyi yaptın.
İyi iyi konuşmayın. Maya'nın da nerede olduğunu ah bulursunuz.
Söyleyecek misin sen konuşsak bize?
Bu arada sen neredesin ha? Kendini de göstermiyorsun ki ha.
Neredesin? Hayır. Hadi.
Neredesin ki? Bu kapının ardındayım. Ha.
Geliyorum. Tamam. Geliyorum.
Özgü dur dur. Dur Özgü gitme ya. Vesile konuşarak anlaşabiliriz.
Gerçekten.
Gerçekten bir anlaşma yapalım hadi. Hadi bakalım.
Ben sana
Ay Özgü bak. Bak Özgü neler veriyor sana.
bak bir dakika dinle.
Bak Özgü'nün UFO evi.
Saçmalama lan.
Özgü. Susana ya.
Ah!
Özgü'nün UFO evi var ya.
UFO evi.
Nimda'nın evi.
Nimda'nın evi.
Moda evi.
Moda evi. Moda evi benim.
Cadı kazanı evi.
Moda evi değil şimdi. UFO evi. Nimda'nın kalesi.
Özgü ne yap? Özgü.
Ve Maya'nın evi senindir. Bir de senden aldığım senin evin yine senindir. Tamam. Ve bana yatıracağı bütün elmaslar ve paralar senindir. Ama Maya'yı bana verirsen.
Evet. Ve ben de sana. Hadi bakalım, benim için çok zor ama. Oyun konsolumu veriyorum, hadi bakalım.
Oyun konsolunu veriyor. Al.
Hadi bakalım.
Hadi.
Kabul edecek kesin.
Kabul edecek.
Bence kabul edecek.
Yani. Başka çaresi yok.
Tamam. Tamam.
Yani tabii ki.
Kabul etmiyorum.
Şaka yapıyor, şaka.
Niye lan niye?
Şaka yapıyor, şaka şaka.
Evler var, elmaslar var.
Allah Allah, daha ne istiyorsun ya?
Oyun konsolum var, daha ne istiyorsun?
Sen de diğerleri gibi Hızır mı diyeceksin? Sadece Hızır mı diyeceksin ha?
Hayır canım, huzur değil. Sadece senden aldığım intikam bana yetiyor.
Sen paraya karşı mısın Vesile?
Karşı değilim.
Ha bak akıllı.
Neyse Özgücüm. En sevdiğim pet Maya'ydı değil mi senin?
Yok.
Üzülüyorsun değil mi Maya yok diye?
Hayır, üzülmüyorum. Çaktım.
Üzülüyor ya. Nasıl üzülmüyorsun Özgü?
Üzülmüyorum.
Sen ne kadar ikiyüzlüsün be.
Ya üzülmüyorum Neşeli, sen buraya gelmeyi ısrar ettin diye geldim ben. Yani getirdim seni daha doğrusu.
Sen demedin mi Maya'mı kurtarmam lazım? Maya olmazsa ben yaşayamam. Maya olmazsa ben yarım kalırım. Diğer yarım benim Maya.
Ya ne zaman dedim ya?
Senden daha...
Bir yıl önce dedim Vesile.
Demedin mi lan?
Bir yıl oldu. Ben dönüyorum.
Bir gün önce söyledin.
Maya artık umurumda değil. İsterse ötülsün, bana ne?
Öyle mi Özgü? İyi peki tamam. Hadi görüşürüz o zaman.
Özgü.
Neşeli tamam.
İyi misin sen?
Geri dönecek.
Oğlum bak.
Teklifimizi kabul edecek.
Ne edecek lan, gitti.
Gelmek üzere. Başka çaresi yok.
Lan gelmiyor, gitti.
Gelecek.
Emin misin?
Eminim.
İyi. Özgü.
Gelecek. Umurunda değilmiş gibi davran.
Gelmiyor lan. Tamam. Emin misin Özgü?
Eminim Neşeli.
Çıkışa gidiyoruz lan.
Hayır hayır.
İyi. Bu arada bu kim?
Bilmiyorum.
İyi. Geri dön.
Tamam.
Gelmiyor, gelmiyor.
Gelecek.
Özgü.
Şöyle bir tur daha İyi be.
Ya Özgü. Geri dön Özgü. Gelmiyor işte, kabullen.
Vesile!
Vesile. Anlaşmaya bir de şey de ekleyelim o. İglo evi falan da ekleyelim Özgü.
Benim. Bütün evler senin olsun. Vallahi Maya istiyorum.
Vesile.
Vesile!
Vesile.
Biz sana şaka yaptık.
Ha, gene mi geldiniz?
Aha.
Öğütüyordum ben tam.
Ah!
Demediniz mi Maya öğütülsün? Benim umurumda değil demedin mi Özgü?
Aman ölçülsün.
Özgü.
Sen Maya'yı kıskanıyorsun ve bunu çekemiyorsun, tamam mı? O yüzden de Maya'yı kıskandığın için ve benim onu sevdiğim kıskandığın için, beni çok sevdiğin için, benim de seni o kadar sevmem için Maya'yı şu an öldürüyorsun.
Özgü ne diyor? Özgü. Özgü ne diyor?
Neden? Çünkü Maya giderse sen en sevdiğin pet olmaya çalışacaksın.
Tamam Özgü, çok dillendirme be.
Değil mi?
Allah seni kahretsin.
Doğru değil mi?
Özgü.
Doğru değil mi? Neşeli psikolojik baskı yapıyorum.
Aa, işe yarar değil mi?
Evet.
Öyle mi Özgücüm? Demek ki sen Maya'yı çok sevdiğin için, beni de o kadar sevmediğin için ben Maya'yı kıskanıyorum, öyle mi?
Evet. Eğer Maya'ya zarar verirsen tırnağına bile zarar... Bak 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 bak, dikkatli bakın arkadaşlar. Şurasına bile zarar gelirse ben seni bir daha asla sevmeyeceğim.
Öyle mi? Tamam, bir dakika. Bekle Özgücüm. Bekle, sakın gitme, tamam mı?
Tamam. Buradayım Vesile, merak etme.
Tamam.
Senden korkan senin gibi olsun lan.
Öyle mi?
Ezik.
Tamam, peki.
Beyin.
Dur, bekle, sakın gitme Özgü.
Tamam.
Nereye gitti lan? Ne yaptın lan sen? Bekle dedi neyse.
Psikolojik.
Dur dur, belki şey işe yaramıştır.
Gelecek gelecek. Gelecek ve Neşeli biliyorum, kararından vazgeç.
Bırak beni!
Aa!
Bırak beni! Sus diyorum. Sus. Evet Özgücüm. Şimdi Maya'nın ne demiştin sen? Bir de göstermiştin, şu kadar mı demiştin? Tamam. Özgü! Ne dedin ya?
Mayacığım seni bırakacak, güven bana.
İyi tamam. Ay bırak beni. Tamam, bırakacağım seni.
Bırak demene gerek yok. Birazdan bırakacak.
Ama ilk önce bir dakika Maya'cığım.
Aa! Özgü tırnağımı dibinden kesti.
Biraz yapacak ve bırakacak.
Özgü emin misin?
Evet.
Maya kurtaracağız seni, dayan.
Tamam peki.
Geçecek.
Özgü emin misin? Çok acıyor.
Bir dakika, bütün tırnaklarım bitti mi?
Hayır, ikinci tırnağımı kesti ya.
Tamam.
Ne kadar çok acıyor. Haberin var mı senin dibinden kesti Özgü.
Tamam. Tamam, birazdan nasılsa şey yapacak.
Bırakmıyor lan. Özgü acıyor acıyor.
Ne diyordun Özgücüm? Tırnağının şu kadarına diyordun değil mi?
Bırakacaksın.
Neyse. Hadi görüşürüz o zaman.
Hayır dur. Dur. Vesile tamam dur. Ya, yeter artık Neşeli, ben daha fazla dayanamayacağım.
Gitti Özgü.
Maya! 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 Maya!
Maya!
Maya! Maya!
Maya neredesin?
Maya! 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 Maya neredesin?
Allah kahretmesin Özgü, şunların içine mi baksak?
Maya! Maya! Evet onların içine de bakalım. Aç! Aç! Heh.
Açtım.
Ya ay sinek pedi ötülmüş. Yazık ya.
Ay Özgü burada da bir tane peti öldürmüş.
Yazık.
Bunlardan biri Maya olabilir mi?
Maya.
Allah kahretmesin, Vesile'den nefret ediyorum ya.
Gram sevgi duymuyorum. Bir daha var ya, asla sevmem ha.
Ben de asla sevmeyeceğim. Ha!
O ne ya öyle?
Gerçekten ya.
Vesile?
Vesile?
Ha.
Demek ki sevmiyorsunuz ha. Bunu bildiğimden dolayı Maya'yı bir kağıda dönüştürdüm.
Ne?
Artık yerde.
Nasıl yani?
Ben üstüne iksir dökmeden konuşamaz, sizi duyamaz, tepki veremez.
Ne demek veremez?
Ne demek veremez? Bir dakika lan. Ne demek veremez?
O iksiri çabuk dökeceksin yoksa gerçekten yeter artık be.
Nerede?
Zekanla herkesi çekeceğini mi düşünüyorsun? Var ya sana bir tane yapıştırırım şöyle. Hiçbir şey yapamazsın ha.
Vesile bir dakika ya. Ne oldu sana ya? Sen böyle değildin ki.
Evet. Bir kışkırtma yaptık diye.
Ben aslında hep böyleydim.
Ne? Ne demek böyleydin?
Nasıl?
Bütün kötü duygular, bütün Özgü'nün beni ezmeleri, bütün her şey bir araya gelince ve Flicker da bana bir teklif sununca kıramadım. Zaten ki Flicker bana gelmeden önce planlarım vardı.
Ne demek planlarım vardı? Sen bizim arkamızdan iş mi çeviriyordun?
Vay be Vesile.
Vay be Vesile.
Biz de sana o gün şaka olsun diye telafi edecektik kışkırtmayı. Bir gün boyunca da senin kölen falan olacaktık.
Her şeyi biriktirdim biriktirdim böyle yaptın ha.
Yani biz hem Flicker'la hem de Vesile'yle savaşmışız Neşeli.
Vay be.
Vay be.
Neyse, ben Maya'nın üstüne sadece konuşması için bir iksir dökeyim de nasıl sizde o zeka yok. Normale çeviremezsiniz.
Ha. Oy.
Ya bu ne ya? Bu ne arkadaş? Nasıl bir gidiş? Kağıdı dedi.
Özgü! Özgü!
Maya.
Maya neredesin?
Maya.
Neredesin Maya?
Maya. Maya.
Üstüme basıyorsun ama Neşe, böyle olmuyor.
Maya. Maya. Maya neredesin?
Özgü sen de üstüme basıyorsun.
Maya.
Aa! Özgü!
Sen misin bu?
Evet Özgücüm, gözümün üstünden çekilirsen.
Ay. Mayam benim ya.
Gözüm Özgü!
Mayam.
Özgü gözünün üstünden çekilsene be.
Maya sen niye mutsuzsun?
Mutlu mu olayım Özgü? Göbek atayım istersen. Beni alıp eve götürür müsün Özgücüm? Yerden kazı hadi bekliyorum, üstüme basıyorlar ya.
Tamam. Neşe'cim küreğimi ver.
Özgü hadi eğil de al.
Tamam. Tamam.
Hadi gel. Gel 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 kaçalım Özgü.
Gel. Kaşım. Maya iyi misin?
Maya iyi misin?
İyi misin Maya? İyi hissediyor musun?
Sizce iyi hissediyor muyum? Ha?
Aha.
Kağıdın içinde sıkıştım kaldım ya.
Flicker senin sihir gücünü elinden aldı.
İlk önce
Ne yapacağız şimdi?
nasıl geri getireceğiz? Sihir gücüm olmadan mümkün değil getiremem Maya'yı.
Allah Allah.
Ne yapacağız şimdi? Neyse ya, kaderim buymuş. Kağıt olarak hayatıma devam edeceğim.
Saçmalama Maya. Hadi Özgü bir şey bulalım ya.
Sanırım yolun sonuna geldik.
Hadi ya.
Ya yani ben kağıt olarak öğütülecek miyim şimdi?
Hayır.
Öğütülmeyeceksin.
Öğütülmeyeceksin ama.
Senin altına tahta falan yapıştırırım, böyle sağlam olursun.
Saçmalama Özgü. Ben kağıt uçak olarak mı hayatıma devam edeyim?
Ya da alüminyum folyodan bir top yaparım, kağıdı onun üstüne yapıştırıp kaş göz çizerim.
Neyse ben de Neşe'ye iyice tembihlerim bu senin annen diye.
Evet.
Biraz zor kabullenecek ama.
Yani azıcık da Lady'ye böyle şey yapsak saygı göstermesi için falan.
Arkadaşlar ciddi misiniz ya?
Neyse tamam hadi görüşürüz o zaman Özgü. Aa ver Maya'yı.
Bay bay Neşe.
Ben eve götüreyim.
Ha. <laughs> Tamam. Al Neşe.
Ya ne yapıyorsunuz? Vesile dedi ya. Bir yolu var dedi.
Ne dedi?
Sizde o zeka nerede dedi.
Maalesef.
Maalesef Maya. Seni kağıt uçak olarak kabulleneceğiz artık. Pet sepetinde Özgü en büyük odayı vermişsin ya.
Yok.
Hadi be.
Bir yok.
Neyse Özgü de en büyük odayı vermiyor ama neyse.
Yok. Neşeli.
Ne?
Ne?
Tabii ya. Nasıl aklıma gelmez?
Ne Özgü?
Hadi gelin gidiyoruz.
Nereye?
Ben uçak çıkarıyorum. Hadi gel Neşeli.
Nereye Özgü? Ya bulduğun yol olmazsa?
Hadi. Olacak.
Özgü nereye gidiyoruz?
Ya söyleyeceğim.
Özgü nereye?
Söyleyeceğim.
Allah Allah, ne bulmuş olabilir ya? <gasps> Yoksa beni yırtıp aa, oradan aşağı mı atacaksın?
Gerçekten.
Özgü?
Neşe inanıyor musun?
Aa yok be, yapmayacak.
Ha, ne yapacaksın o zaman Özgü ya?
İlk seni düzelteceğim. Daha sonra Vesile'ye gününü göstereceğiz. Anlaştık mı?
Özgü beni bir düzeltti. İlk önce beni düzelt, ne olur düzelt. Bak çok az bir saatim kaldı zaten.
Tamam.
Ondan sonra kendi kendime öğütüleceğim ya.
Ay.
Hadi çabuk.
Tamam.
Öğütülmeyeceksin artık, aldık ya seni oradan.
Ha doğru, aldık.
Hayır, öğütüleceğim yine ben biliyorum ya.
Nereden biliyorum ya?
Psikolojisi bozulmuş.
Evet evet.
Neyse Maya.
Bu an çok özel bir andır. Neşe sakın bana değme.
Özgü?
Sakın değme.
Yoksa Maya'yı buradan uçuracak mısın?
Aha uçuracağım.
Aa! Hayır Özgü.
Kim bulursa onun olsun. Kim havada böyle yakalarsa onun olacak.
Aa, hayır.
Ya saçmalamayın ya.
Aa, ay ödüm patladı ya.
Şimdi Neşeciğim benden bir
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now.
Ne yapıyorsun be?
aya sürtüyorum.
Özgü neden lan, neden?
Başka fikrin var mı?
Aa, tamam madem.
Özgü aşınıyorum ama bak.
Fark ettim. Zaten o işe yarayacak.
Beni yok etmeye mi çalışıyorsun sen?
Evet tozunu kullanacağım.
Ne yapıyorsun Özgü? Toz mu alacağım ben?
Ya bir daha. Evet.
Aa, bir toz olmadım kaldı.
Neşeli böyle yap böyle. Gitmesin hiçbir parçası.
Tamam Özgü.
Vallahi yarım kalır Maya, söyleyeyim ben sana.
Tamam tamam.
Bir yerleri eksik olursa benden değil.
Aa Özgü.
Tamam.
Ver.
Hepsini aldın mı? Topladın mı hepsini?
Topladım.
Emin misin Neşeli?
Eminim gel.
Avcunda mı?
Avcumda.
Tamam. Şimdi uçak çıkarıyorum. Sakın.
Şurada.
Işınlan.
Özgü.
Direkt eve ışınlan. Hiç böyle uçakta uçmasın falan.
Tamam.
O macera geldin mi?
Geldim.
Heh gel şimdi.
Geldim Özgü.
Ne yapıyorsun Neşeli?
Elimde. Tamam geldim Özgü.
Şimdi o tozu buraya serp.
Arkadaşlar toz oldum bak, bir parçamı bile ya lütfen ama.
Serptin mi? Hepsini, hepsini ama.
Serptim.
Hepsini. Bütün parçaları.
Serptim Özgü. Tüm parçaları.
Eminsin parmağının aralarına falan.
Özgü yüzüyorum.
Tamam. <laughs> Mayacığım bir şey olmaz. Maya pembe mi olsun?
E yani Özgü.
Tamam. Kedi tozu ve kelebek tozu. Balık tozu.
Hadi Özgü çabuk ya.
Tamam. Tamam tamam.
Eriyorum Özgü, kolum eridi.
Şimdi. Maya Pamps'a dönüşsün sonsuza dek. Hadi.
Hadi olsun.
Hadi.
Aa! Özgü geri geldi.
Maya.
Tam mıyım?
Tamsın.
Kağıt mıyım?
Değilsin.
Toz muyum?
Değilsin.
Kurbağa falan?
Yok yok.
Hayır Maya'sın.
Maya'm benim, seni çok özledim.
Oh be, ay sonunda.
Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı isterim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Maya'm benim.